Herkese merhaba. Aracımızın arkasında ve önünde sinema keyfini yaşadığımız bir video ile karşınızdayız. 8 çekirdek işlemci, 8 GB bellek ve 128 GB depolama, Snapdragon 665 gücü, harici HDMI çıkışıyla arkada monitör de bağlayarak arabanızdaki multimedyanın doruklarına ulaşabileceğiniz kablosuz Android Auto, kablosuz Apple CarPlay desteğini hepsini komple size sunacak sınırsız bir Android Box tarzı çözümden bahsedeceğiz bu videoda. Konuğumuz Ottocast P3 arkadaşlar. Şimdi Audi A4 2023 model bir aracımızın ön ve arka ekranında bunları nasıl yapıyoruz, cihaz nasıl çalışıyor ve bu deneyimi sizler de nasıl yaşayabilirsiniz ya da nasıl kullanılıyor, onların hepsinden bahsedeceğiz. Şimdi hemen detaylara geçelim. Videomuzun bu bölümünde biraz daha farklı bir şeyle karşınıza çıkalım dedik. Seçtiğimiz araç şu anda Kia Sportage 2023. Ekranımızda dev gibi. Bir tane de harici monitörümüz var. İlerleyen zamanda bu tarz harici monitörleri de stoklarımızda bulabileceksiniz. İster araçlarla, ister diz üstünüze ekstra monitör olarak kullanmak için çok pratik ürünler, ben gündelik hayatımda kullanıyorum. Hemen Ottocast'in fiziksel özelliklerini biraz söyleyeceğim. Ardından üzerindeki HDMI'dan videonun başında gördüğünüz arka tarafa konumlandıracağınız ya da başka şekillerde birazdan anlatırım, senaryolarda kullanabileceğiniz harici monitör veya televizyon ekranı gibi büyük ekranlara nasıl bağlanıyor bundan bahsedeceğiz. Cihazın etrafında alüminyum gibi bir metal çerçeve görüyorsunuz. Bu metal çerçeve premium bir his katıyor. Alt taraftaki plastik kalitesi de yine böyle PlayStation 4 gamepad'i gibi düşünün. Üst tarafta piyano siyah bir yapımız var. Zaten bunu Ambient Light menüsünde göreceksiniz. Hızlı geçiyorum. Bu tarafta SIM ve microSD kart girişimiz var. Type-C bağlantımız var. Bir adet kısa Type-C kablosuyla kılıflı, kendi özel kablosuyla şu anda Kia Sportage'a bağlı. Ve şu anda da Netflix arkadaşlar cihazdan çalışıyor zaten. Bu tarafta bir adet burada görmüş olduğunuz HDMI portu var. Ben kutu içeriğine geçmeden mini HDMI portu var. Mini HDMI'den şu anda ekranı bağlayacağım. Bunu ekranda görmeniz için istiyorum. Şu anda ekranı birebir match etti. Zaten daha parlak bir ekran gördüğünüz gibi. Şöyle tutuyorum şu anda. Bu cihaz üzerinden çalışıyor ve artık kurulum bitti. Bu kadar basit. Bir şey yapmanıza gerek yok. Daha sonra yapmanız gereken, eğer izlemek istediğiniz bir film varsa mesela buradan herhangi bir dizi ya da filmi açalım. Şöyle sizler için hemen aydınlık bir sahnesi olsun diyorum. O yüzden biraz bakınıyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tıkladık. Hemen oynatmaya bastım. Görmüş olduğunuz gibi film hemen oynamaya başlıyor. Bu arada ben sesi kısacağım. Telif hakkı konusunda o sıkıntıyı çekmeyelim diye. Biraz da ileri alacağım Netflix'i. Netflix'in sıkıntısız olarak çalıştığını burada görebiliyorsunuz. Tabii bu internet bağlantınızla da alakalı. Görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Ben şimdi bu sahneyi durduruyorum.
Şimdi burada ekrandan hemen geri geleceğim. Ana sayfaya geleceğim. Ana sayfada daha fazla ikon olduğunu görüyorsunuz. Hem yüksek çözünürlüklü arkaya bağlayacağınız veya başka bir yere konumlandıracağınız ikinci ekranda hem de Kia Sportage'ın ekranı daha yüksek çözünürlük olduğu için Audi A4'e göre bizim videonun geri kalanında göreceğiniz. O yüzden daha fazla ikon görüyorsunuz burada. Birebir mirroring yapıyor, aynı ekranı veriyor. Şimdi burada söylemek istediğim bir şey var. O da aracınızın ekran oranına uygun bir monitör seçerseniz daha iyi oturtuyor. Bu çünkü birebir mirroring yapıyor. Mesela şu anda menüde alttan üstten boşluklar görüyorsunuz. Çünkü bu ekran ince. Dolayısıyla aracınızın oranı neyse ona göre. Buradan YouTube'dan bir örnek göstereceğim. Bakın YouTube'da şu anda video şu anda thumbnail olarak böyle ve oynatmaya başladığımda nasıl gözüküyor bunu göreceksiniz. Bunun da sebebi, bu arada bu bir drift videosu, drone ile çekilmiş. Bu boşlukların sağda solda görmüş olduğunuz boşlukların sebebi buradaki ekranın doğrudan oturtulması. Ama aynısını arkadaşlar az önce Netflix'te açmıştım. Tekrar açıyorum. Netflix'te yok. Dolayısıyla bu hangi uygulamayı açtığınıza göre aracınızın ekran oranına göre bir ikinci monitör seçerseniz çok daha rahat. Ama Netflix ve TOD tarzı, tabii tarzı uygulamalarda onlar genelde bu formatta video verdikleri için rahatlıkla bağlanabiliyor. Peki bu senaryo ikinci HDMI yani mini HDMI'den dilerseniz siz HDMI'ye dönüştürücüyle bağlayabilirsiniz veya mini HDMI'den mini HDMI'ye böyle bir harici monitöre bağlayabilirsiniz. Bizden de ilerleyen günlerde yakın zamanda alabileceğiniz. Kimlere yarayabilir bu? Aracının arkasında videomuzun başında görmüş olduğunuz gibi ikinci ekranla arkadaki yolculara yayın yapmak isteyenlere yarayabilir. Onun haricinde makam aracı tarzı, Vito tarzı böyle lüks araçlarda arkadaki yolcuya konforlu bir sunum yapılıyor. Burada devreye girebilir ya da camping olayı çok popüler olduğu için artık bir karavanınız varsa camping yapmak istiyorsanız bu karavanın önündeki videoyu arkada çocuklara veya arkadaki yolculara da izlettirebilirsiniz. Bu arada senaryolar şöyle genişleyebilir. Ben genel olarak anlatacağım. Bu videoda muhtemelen görmeyeceksiniz. Bu cihaz bir 8 çekirdekli Snapdragon 665 Android deneyimi sunduğu için biliyorsunuz Google Play'i de zaten videomuzun geri kalan bölümünde göreceksiniz zaten ama limitsiz bir Google Play deneyimi var. Şurada Play Store'a girdiğinizde dilediğiniz her şeyi kurabiliyorsunuz. Bluetooth, klavye ve mouse kullanırsanız veya Bluetooth Gamepad ile eşlerseniz bu cihazı bir oyun konsoluymuş gibi arka koltuktakilere de kullandırtabilirsiniz. Tabii ekranlar match ediyor, onu söyleyelim. Yani arkadaki oyun oynuyorken burada da oyun görüntüsü olacak yol boyunca. Dolayısıyla bunları bilerek bu senaryolar ekstradır, deneyebilirsiniz. Ama esas olayı tabii ki bu ürünün multimedya olması, size bir Netflix, YouTube tabii veyahut da TOD'la maç keyfini hem öndeki ekranda hem de arkada burada görmüş olduğunuz gibi ikinci bir ekran bağlayarak yapabilirsiniz. Biz bu videoda 14 inçlik bir ekran kullandık ama siz arka tarafta bir Vito'da buradan HDMI üzerinden bağlayarak bir 42 inç, 43 inç TV yeterince güç verebiliyorsanız konvertörle falan, Vito senaryosu için söylüyorum, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi geri kalan bölümünde videonun ürünün kurulumu, nasıl çalıştığı, menüsünün içeriklerini göreceksiniz. Bu bölümü de böyle bitirmiş olalım. Videomuzun bu bölümünde Ottocast P3'ü aracımıza bağladık. İlk olarak tabii gelen Android menüsü. Çünkü cihaz dediğimiz gibi içinde sim kart olan, hafıza kartı girişi olan, işte 8 çekirdek, 8 GB RAM, 128 GB depolama alanı olan sınırsız bir Android deneyimi sunuyor. Buradan aşağıdan geldiğimizde de böyle bakın tonla uygulamanın olduğu. Biz de tabii yükledik mesela Todd'u yükledik, Tabii'yi yükledik. Türkiye'nin Netflix'i diyebileceğimiz Spotify, ondan sonra işte Todd'dan maçları izleme falan, YouTube hepsi var burada. Amazon Prime da var. Dolayısıyla burada bir eksiksiz Android deneyimi var. Şimdi cihazla alakalı testlere geçeceğiz tabii. Herkesin ilk isteyeceği şeyleri düşünelim. Bu cihaza şu anda kablosuz Android Auto ve Apple CarPlay bağlamadan cihazın kendi Android'i içinde aslında her şeyi bitirebiliyoruz. Neden? Çünkü telefonumuz Bluetooth'la buna bağlanabiliyor ve bu cihaz üzerinden konuşabiliyorsunuz zaten. O yüzden aslında telefonunuzdan CarPlay veya Android Auto yapmanıza gerek yok. Yapacağım dediğinizde de bu cihazın multimedya özelliklerini kullanamayacaksınız. Onu düşünün. Çünkü cihazın multimedya özellikleri Android bölümünde çalışıyor. Yani Netflix vesaire falan telefonunuzdan gelmiyor sonuçta. Kendi içindekinden çalışıyor. Bunu hatırlatalım. Cihazın sim kartı ve IME'leri işlendiği için IMEI datası biliyorsunuz Türkiye'de resmi olarak IME'si işlenmemiş cihazlarda kullanılamıyor belli bir süre sonra sim kartınız. Ama bu cihazlar Türkiye resmi distribütörü tarafından getirildiği için IMEI kayıtları yapılı. Sorunsuz bir şekilde ömür boyu kullanabileceğiniz cihazlar. Onun da altını çizelim, çok soru geliyor. Şimdi hemen en çok kullanılacak uygulamalarla başlayalım Android tarafında kendi içindekinden. Yandex'e geldik. Eyüp Sultan Camii altta tanımlı. Şu anda şirketin çatısındayız. O yüzden GPS olarak olduğumuz yer biraz ilginç. Hemen zaten sesli de yönlendirmesini yaptı bize. Haritadan nasıl gitmemiz gerektiğini gösterdi. Şimdi bu bölümden evet sonlandır diyorum arkadaşlar. Geri geldim. Yandex'ten çıkıyorum. Google Maps'i de kullanabilirsiniz. Hemen burada mesela Ortaköy diyelim. Ortaköy'de yol tarifi alıyoruz. Hemen bizi Ortaköy'ün şu anda 57 dakika felaket bir trafik var. Videoyu çektiğimiz 17.19'da tabii tam akşamüstü trafiği İstanbul'da. Görmüş olduğunuz gibi full kırmızı, arada maviler var ama berbata yakın bir trafik. Bu cihazın tek eksisi olarak söyleyebileceğim zaman bu da bir eksi değil. Android Box olduğu için multitouch desteği yok. O yüzden elinizde iki parmak yapamıyorsunuz. Şu şekilde gidiyorsunuz ya da ortala diyorsunuz. Bence bu bir eksi de sayılmaz ama yani merak edenler için söylüyorum. Ana ekrana geri dönüyoruz. Burada da bu arada görmüş olduğunuz gibi çok çekirdekli güçlü bir işlemcisi olduğu için kenarda da çalışabiliyor. Bu arada split screen de var, ortadan bölebiliyorsunuz. Onu da birazdan zaten göstereceğiz ayrı bir bölümde. Netflix'e gelelim. Hani haritadan sonra arabada en fazla merak edilecek olanlar multimedya.
Buradan mesela herhangi bir sizin için filmi açalım arkadaşlar. Şöyle Life in Color açalım mesela. Belgesel.
Cameras. We can now do that.
Ses sistemi de çok güçlü olduğu için arabaların artık 6 hoparlör, 7 hoparlör falan inanılmaz bir sinema keyfini hem bu ekranda hem de HDMI'den arkaya verdiği ekranda sağlayabiliyor. Zaten arka ekranı videonun başında gördünüz. Bu bölümde YouTube'u ne kadar hızlı veyahut da ne kadar yüksek çözünürlük açabildiğini göstermeye çalışacağız. Tabii internet bağlantımız el verdiğince. Şimdi buradan 4K HDR yazdığımızda YouTube'a search'e burada LG'nin bu test videoları çıkıyor. Televizyonlarda genelde kullanıyor LG bunu. Telif hakkı olmasın diye ben sesi kesiyorum. Burada şimdi sağda özelliklere bastığımızda tabii otomatik olarak algılamış ama şöyle videonun kalitesine gelişmişe geldiğimizde bakın 2160p'yi görebiliyoruz. Ben şimdi bağlantımız 4.5G ama çatıda olduğumuz yerde tam yapmıyor diye ben 2.5 2K Plus gibi açacağım arkadaşlar. Şöyle bir geri alalım, ileri alalım. Görüntü cam gibi, sesi de kısıyorum telif hakkı olmasın diye. Dolayısıyla sadece Netflix veyahut da TOD'la beraber işte lig maçlarını değil 4K YouTube videolarını da açabileceğiniz, tabi bağlantınız el verdiği müddetçe bir cihazdan bahsediyoruz. Şurada yandan menüyü çekip ana menüye geri dön dediğimde de tamamen o bölümden çıkmış oluyoruz. Bu sayede Netflix'i de gösterdik, YouTube'u da gösterdik. Bu ekranda ne görüyorsanız arkadaki ekranda da aynısını göreceksiniz. Ambient Light dediği menü cihazın kendi üzerindeki fiziksel ışıklarla ilgili, onu bir ayrı bir bölüm olarak çekeriz zaten. Videonun içinde bulursunuz. Onun haricinde TOD Türkiye'den ne izleyebilirsiniz? Tabii ki girişinizi yaparsanız maçları izleyebilirsiniz. Lig TV izleyebilirsiniz. Biz burada tabii şu anda girip de maç açmayacağız. Çünkü telif hakkı sorunu yaşamak istemiyoruz. Daha önceki videolarımızda zaten yapmıştık bu tarz şeyleri. Yani yolda maçları takip etmek isteyen, arkadaki ekrana maçları vermek isteyen yine yolcuların izlemesi durumunda rahatlıkla TOD Türkiye'de kullanılabilir. Bunun için lisanslı tabii bir giriş bilgisine sahip olmanız lazım. Yani parasını verip üyeliğini almanız gerekiyor arkadaşlar. Aşağı doğru geliyoruz. Bunun haricinde söylediğimiz Chrome tarayıcı üzerinden eksiksiz bir internet deneyimi var. Şu anda kendi içerisindeki internet sağladığı internet üzerinden giriyoruz. Teknobiyotik diyelim arkadaşlar. Teknobiyotik. Hemen onu zaten search yapacaktır. Teknobiyotik.com tıkladık. Web sitemiz geldi. Kampanyaları da bilgisayarlarla alakalı görebilir. Aksesuarlar ve oto bölümüne buradan üst taraftan kategorilerden araç bölümüne girerek oto bölümünden Araçlarla ilgili mesela bu arabada kamera da var. Fitcamx kamera da var, 4K yol kamerası. Dolayısıyla rahatlıkla birçok araç kamerası, multimedya cihazlar hepsini bulabileceksiniz. Tor elektronik egzoza kadar. İnternet deneyimini de eksiksiz size sunuyor. Netflix'i TOD'u gösterdik. Onun haricinde aşağı indim. Amazon Prime falan da var zaten. Şuradan şöyle yapalım şimdi. Google Play'i gösterelim. Google Play neden önemli? İçine her şeyi kurabildiğimizi bilmeniz açısından önemli. Sonuçta 8 çekirdek Snapdragon 665 var. Dolayısıyla 10.000 TL bandında veyahut da bir tık daha fazla olan orta segment ve üzeri telefon fiyatına satılabilen bir telefonun donanımı var içinde. O yüzden son derece güçlü. Çoklu işlemde yapabiliyor. Burada mesela ne arayabiliriz? Amazon arayalım mesela. Amazon arkadaşlar. Amazon Prime cihazda kurulu ama Amazon, AliExpress, Amazon.com.tr burada görüyorsunuz. Her şey çıkıyor uygulama olarak. Instagram bile çıkıyor. Yani aracınızdan böyle bir şey yapacağınızı düşünmüyorum ama limitsiz bir uygulama indirme opsiyonu var. Mesela Angry Birds 2 gibi bir oyunu indirip kullanabiliyorsunuz. Şimdi burada şöyle bir şey var. Şurada bir ayarlar bölümüne geldiğimizde otomobil kullanıcısı düşünülerek yapılmış bence avantajlı bir kompakt bir menü var. Burada belleğimizin, işlemcimizin ve CPU'muzun ne kadar kullanıldığını görebiliyorsunuz ve burada Clear Cache dediğinizde arka plandaki cache'i temizleyerek cihazın daha hızlı çalışmasına da eğer doldurduysanız cache'leri sağlayabiliyorsunuz. Araç kullananlar için önemli. Bir de bu ara birimden Bluetooth'un mesela şu anda cihaz bağlı değil, bunu görebiliyorsunuz. GPS'iniz kullanımda mı bunu görebiliyorsunuz. Cellular data dediği içerideki sim kartın çalışıp çalışmadığı bunu görebiliyorsunuz. Ve Wi-Fi üzerinden bir şeyin bağlanıp bağlanmadığını görebiliyorsunuz. Bu bölümde de ayarlara girdiğinizde yine ayarlar menüsüne sizi Android'in ayarlar menüsüne de yine götürüyor. Normal bir Android telefonda ayarlar menüsünde ne görüyorsanız zaten onları da görebiliyorsunuz. Bu arada cihazın içinde ayarlarda yazılım bölümünde güncellemeye geldiğinizde oradan kontrol edebileceğiniz gibi ana bölüme update tuşu konmuş. Buraya da tıkladığınızda sistem update check'i yapıyor. Dolayısıyla güncelleme çıktığında zaten buradan cihazı Ottocast P3'ü rahatlıkla güncelleyebiliyorsunuz. Cihazın ambiyans ışığına gelecek olursak şu şekilde kadraja giriyor mu? Arkadaşlarımıza soralım. Cihaz kadraja girdiyse sorun yok. Buradaki Ambilight menüsüne girdiğimizde şimdi burada gradient, monokrom ve breathing var. Şu anda burada nefes alma menüsü var ve burada biz nefes alma hızını değiştirebiliyoruz. Işıkların yanıp söndüğünü göreceksiniz. Hem Ottocast'in arkasında hem de buradaki çevresel ışıklar yanıp sönüyor. Gradient yapabiliyoruz. Monokrom, tek renk yapabiliyoruz mesela. Şöyle yeşil yaptığımızda, yani arabasının ambiyans ışıkları olanlar, onunla uyusun isteyenler buradan gradient, breathing falan yaparak mesela turuncu yapayım. Farklı menülere getirerek şöyle hemen bunun da bir Şeyini arttıralım. Bakın rengi değiştirebiliyorum. Tabi bu size kalmış. Bence mavi güzeldi gayet. Ama işte sarı seviyorum, yeşil seviyorum derseniz ne istiyorsanız yapabiliyorsunuz. Bu ambient light ile alakalı kapatabiliyorsunuz da arkadaşlar. Ambient light'ı kapatıp cihazı ben hiç ışıksız da kullanmak istiyorum, benim dikkatimi dağıtıyor da diyebilirsiniz. Şimdi cihazın bu bölümünü de geçtikten sonra söyleyebileceğimiz şeylerden bir tanesi bence ana ekranda Focus Driving diye bir şey var. Bu da sadece saate dönüyor. Hani sadece sürüş sırasında dikkatiniz dağılmasını istiyorsanız bunu yapabiliyorsunuz. Yine buna da bir bastığınızda ortadan kalkmış oluyor. Bu arada dosya gezgini galeri ile içerideki dosyalar arasında gezebiliyorsunuz. Dahili hafızası da 128 GB olduğu için indirebildiğiniz kadar indirebilirsiniz. Mesela evinizin Wi-Fi'ine yakınsınız. Filmleri indirdiniz Netflix'ten. Yolda kotanız dolmadan da, içindeki sim kartın kotası dolmadan da 3G'de ya da 5G'de neyse rahat bir şekilde videolarınızı izleyebiliyorsunuz. Bölünmüş ekrana geldiğinizde burada uygulamaya dön diyelim. Burada şu anda yukarıdaki uygulama ve aşağıdaki uygulama diyor. Başlatıcı diyelim. Uygulama seçmemiz gerekiyor muhtemelen. Yukarıdaki uygulama mesela işte Ambient Light diyelim. Aşağıdaki uygulamaya da Google Chrome'u falan koyalım. Böyle bildiğimiz bir şey koyalım. Rahat olsun. Chrome. Tamam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi ekranı ortadan ikiye bölerek bir tarafta bu, bir tarafta bu kullanabiliyoruz. Bu senaryo nerede işe yarar? Şu şekilde mesela bunları kaydırabiliyoruz da. Cep telefonu kullanan Android severler buna hakim olabilir. Bu bize ne sağlar? Yan tarafta navigasyon, bu tarafta da YouTube'dan bir taraftan haberleri takip edebiliriz. Bir tarafta da navigasyon kullanabiliriz. Navigasyonu zaten kenara nasıl cep gibi attığını gördünüz. Bu tarz şeyleri yapabilmesi 8 çekirdek işlemcisi ve 8 GB belleği sayesinde zaten Snapdragon 665'te hiçbir sorun teşkil etmiyor. Şimdi bakın bu ortadaki yazılımı da alıp şöyle sürüklediğimde muhtemelen tam ekrana geçecek. Evet, aynı bir cep telefonundaki gibi tam ekrana da geçmiş oldu. Herhalde burada tabii de dahil şöyle Türkiye'nin olduğu için tabii de gösterelim. Bu da güvenli içerik kullanma anlamında tabii üyeliğiniz varsa girip aynı Netflix gibi ama daha güvenli diyebileceğimiz hani içerik sistemi itibariyle yerli bir kaynaktan multimedya izleyebilirsiniz. Videomuzun bu bölümünde Ottocast P3'ün artık Android'ini bitirdik ya, nasıl bir iOS telefona bağlarız ondan bahsedeceğiz. Bluetooth'la Wi-Fi açık şu anda. Cihazın multiplay bölümüne geldiğinizde zaten adının ne olarak gözüktüğünü göreceksiniz. Bluetooth Wi-Fi açık olmasının sebebi de daha önce birçok videomuzda anlattık. Bluetooth'tan cihazı buluyor, ona bağlanıyor. Bluetooth'tan aldığı şifreyi Wi-Fi protokolüne yazıyor. Wi-Fi'dan da Apple CarPlay'e veyahut da eğer telefonunuz Android ise Android Auto'ya kablosuz olarak bağlanıyor. Şimdi yapmamız gereken, bu arada şunu da göstereyim hemen. Sağ üstte bu bölümde Auto Connection Wireless CarPlay kapalı. Bunun da cihazda kapalı gelmesinin sebebi aslında size kolaylık. Çünkü bu cihazın kendi multimedyası çok gelişmiş olduğu için CarPlay veya Android Auto'ya otomatik bağlanmaya kalkarsa kendi içindeki fonksiyonlara ulaşmak için girip içinden kapatmanız gerekecek. Burada size kolaylık amaçlı yapılmış bir şey bu. Şimdi telefonun kilidini açalım. Hemen telefon gelsin. Evet, telefonumuz geldi tekrar. Burada adımız neydi? Otto Airbox'tı. Evet, Otto Aibox P3 3007 tıkladık. Dediğim gibi Bluetooth ve Wi-Fi açık, bunu unutmuyorsunuz. Eşle dedik. Tabii ki izin ver diyoruz. Çünkü kablosuz CarPlay için izin vermemiz gerekiyor. Kontaklara ulaşacak, cihaza ulaşacak ki konuşabilsin. Cihaz üzerinden multimedya fonksiyonlarını yerine getirebilsin. Bağlanma ikonu yanıp sönüyor şu anda. Evet, artık telefonumuzda işimiz bitti. iPhone'umuzu kapatıyoruz. Kenara da alabiliriz, şarja da koyabiliriz. Ben şimdi yanına astım. Buradan görmüş olduğunuz gibi eksiksiz bir CarPlay deneyimini kablosuz olarak şu anda yaşıyorsunuz. Ama tekrar şunu hatırlatayım. Buraya neredeyse girmenize cihazda gerek bile yok. Kendi içinde Bluetooth'la bağlanıp kullanabilirsiniz. Bu sadece CarPlay'de kablosuz kullanmak istiyorum, Android Auto'yu da kablosuz kullanmak istiyorum diyen bir mantık için geçerli. Yoksa zaten bunu yapmasanız cihazın kendi içindeki Android ile YouTube, Netflix hepsini açabiliyorsunuz. Bakın burada onlar artık gidiyor. Çünkü CarPlay ile Android Auto'da onlar yok. Neler var? Skype var, Spotify var, işte WhatsApp var, Yandex Navigasyon, o da paralısı falan varsa vardır muhtemelen. Google Maps çalışır. Klasik yani, bunların hepsini tek tek göstermeyeceğim bu bölüm uzun olmasın diye arkadaşlar. Artık CarPlay'i bilen biliyor. Spotify'dan müzik açmak isterseniz onları açarsınız. Ben yine ana ekrana hızlı bir şekilde döneceğim. O yüzden bu bölümü es geçiyorum. Exit dediğimde de cihazın Android bölümüne geri geliyor. Şimdi bu bölümde şöyle bir hatırlatma yapabilirim sadece. Bu cihazın içine sim kart takmazsanız kendi interneti olmayacaktır. O zaman telefonunuzdan hotspot yani bir Wi-Fi casting yapmanız durumunda aynı anda telefonunuzla hem Wi-Fi'dan CarPlay'e veyahut da Android Auto'ya kablosuz bağlanmaya çalışıp bir de cihaza hosting yani hotspot veremeyeceğiniz için internet bağlantısı bu eylem sırasında kopacak. Zaten bunun uyarısını size cihaz genel olarak verecektir. Burada ondan da bahsetmiyoruz. Bir cihaz bir Wi-Fi verir arkadaşlar. Bir Wi-Fi alır genel olarak. Bunu bilmeniz açısından, hatırlatmak açısından söylüyoruz. İçine sim takmanız sizin için kullanım pratikliğini son derece arttıracaktır. Ama yapmazsanız, sim kart takmazsanız da telefonunuzdan hotspot vererek kendi içindeki Android'i böyle yine aynı şekilde Netflix'te, YouTube'da kullanabilirsiniz. Bu da size kalmış. Şimdi bu bölümü de böylelikle bitirmiş olduk.